Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün neydi? Ee, Car Parking'de nasıl e, ön kaldırma yer yapılır size onu göstereceğim arkadaşlar. Bakın e, işte şu araba lazım arkadaşlar size. Bakın süspansiyon full şu e, bilmem ne hani var ya, max angle yazıyor. Arkadaşlar onu da elli sekize getirin. Şu Charbox'ta da arkadaşlar neydi? yedideki altıya getirin. Full altı arkadaşlar. Bakın araba bu hale alıyor. Çok güzel arkadaşlar ya. Bir arkadaşlar online'a girelim. Bir dakika. Arkadaşlar neydi? Ee, işte gösterdim ayarını arkadaşlar. Dedim yani ciddiyim. Neydi hani olur ya birkaç kişi iki yüz bin lira üç yüz bin lira motor var ya, onu takıyor arkadaşlar. Benimki öyle değil arkadaşlar. Full yani orijinal arabanın orijinal motoru arkadaşlar. Yani arkadaşlar ben ciddiyim, bakın ön kaldırıyor. Bunu arkadaşlar neydi? Ya boşu boşuna hiç masraf yapmayın. Fullleyince de oluyor. Fullleyince daha güzel oluyor da bu böyle diye arkadaşlar. Heh. Şimdi bakın bunu yapacağız. Neydi? Bir dakika. Carbox. Heh, altıdaymış zaten bununki. Aa, lastik çıldırdı. elli sekiz. Bunda oluyor mu diye bakacağım arkadaşlar. Hey, her yeri fulla. Heh. Şimdi nereye yapıyorduk? Carbox'la suspension yaptık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar online'a girelim. Arkadaşlar ciddiyim, bakın bu taktik yüzde yüz işe yarıyor arkadaşlar. Hani bu arabada zaten o filmde ön kaldırıyordu ya. Arkadaşlar bu arabaya daha havalı olarak bunu arkadaşlar düzeltelim. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dakika. Bay bay.